Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Oğlak burçları için tarot falı bakacağız arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinizin sağlığı sıhhati yerindedir. Şöyle kameramı da netliyorum. Netleyemiyorum, netledim. Dostlar şimdi hiç lafı uzatmadan sizin için ben kartlarımı karıştırıyorum. Niyetlenirken de kanalıma abone olup videoyu beğenen dostlarım, Oğlak Burcu dostlarımın maddi durumu için niyetleniyorum. Siz de aynı benim gibi niyetlenebilirsiniz maddi durumunuz için. Bu maddi durum eğitiminiz olabilir, ekonomik durumunuz olabilir ya da kariyeriniz olabilir. Ya da başka niyetlendiğiniz bir durumda olabilir. Spesifik bir olay da olabilir. Ben zaten kartların verdiği mesajları size söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle kartlarımızı yayalım. Bunları bir kenara alıyorum ve seçtiğim 5 tane kartımın size şimdi mesajlarını okuyacağım. Şu şekilde karıştırıyorum tekrardan. Siz de bu sırada tekrar niyetlenebilirsiniz. Başlayalım ilk kartımızın mesajıyla. İlk kartımızın mesajına baktığımızda tecrübelerinize güvenmeniz gereken bir dönemde olduğunuzu, etrafınızdaki insanlardan kesinlikle fikir alışverişi yapmanız gereken durumlarla karşılaşacağınızın haberini veriyor dostlar. Sizin gerçekten olgun ve tecrübeli bir yapınız var ama sizin kendi tecrübelerinize, etrafınızdaki insanların da tecrübelerini katmanızla birlikte maddi anlamda, eğitim anlamında, kariyer anlamında önünüzde yolların daha net açılacağını, daha çabuk isteklerinize ulaşacağınızın haberini veriyor. İkinci bir kartın da aynı şekilde ilk çıkan kartımı destekliyor. Gerçekten etrafınızdaki insanlardan, özellikle tecrübeli insanlardan fikir alışverişi yapmanız bu zamanlar sizin için çok çok kıymetli olacak. Çünkü gerçekten her ne kadar sizin tecrübeleriniz olsa da bazı yaşamadığınız durumlardan kaynaklı etrafınızdaki insanlarla fikir alışverişi yapmanız sizin için çok çok sağlıklı olacak. Ermiş kartının çıkması da yine aynı şekilde bu iki kartı doğruluyor dostlar. Hani 10 tane biliyorsanız da bir tane bilene danışın lafı vardır. Ermiş kartı tam olarak o lafın kartıdır dostlar. Bazen bir şeyleri çok fazla bilmiş olmanız hani her konuyla alakalı fikrinizin olduğu anlamına gelmez der. Bazen kendimiz çok fazla şey bildiğimizden dolayı kendimize çok fazla güvenebiliyoruz. Ama böyle çok ufak küçük bir ayrıntı mesela onu bilemiyoruz. Ama hani diğer bilgilerimize güvenerek başka birilerinden fikir alışverişi yapmadığımızda gerçekten küçük hatalar yüzünden amaçlarımıza ulaşamama ya da yollarımıza böyle küçük ayağımıza takılan engeller çıkması olabiliyor. O yüzden kartların bize verdiği mesaj yani 10 tane biliyorsanız da bir tane bilene danışın. Etrafınızdaki birkaç insanın verdiği fikir önümüzdeki zamanlarda sizin için kıymetli olacak. Yani maddi anlamda önemli bir yolunuz var. Bu yolunuza gerçekten bu dediğim şeylere uyduğunuz, dikkat ettiğiniz takdirde ulaşacağınızı söyleyebilirim dostlar. Eğer etrafınızdaki insanlardan çok fazla fikir almadan sadece kendi bildiklerinizle yola çıkarsanız bu yol sizin için birazcık daha zorlu olabilir. Biraz daha zorlanabilirsiniz. O yüzden size Tavsiyem gerçekten etrafınızdaki insanlardan fikir alışverişi yapmanız, onun sonucunda maddi anlamda ekonomik olarak bir rahatlığa kavuşacağınız, bununla birlikte eğitim hayatınızda ve kariyer anlamınızda yaşanacak gelişmelerin de habercisi oluyor Para Kraliçesi kartım. Bir zafer var, amacınıza ulaştığınızı, hedefinize ulaştığınızı gösteriyor. Çok güzel gerçekten. Bu kartın neden böyle çıktı? Hemen şöyle yanına açıklaması olarak iki kart. Aa! Dostlar, maddi anlamda ya eğitim anlamında ya kariyer anlamında maalesef böyle bir ihanete uğramak olabilir. Size tavsiyem ne biliyor musunuz? Ortaklıktan kaçının şu sıralar. Birisiyle ortak bir iş yapmayı düşünüyorsanız ondan kaçının dostlar. Örneğin ortak bir ödev yapmayı düşünüyorsanız onda çok çok dikkatli olmanızı ve iş yerinizdeki arkadaşlarınızla aranızdaki mesafeyi, saygıyı, sevgiyi iyi tutabilmeye dikkat edin. Çünkü gördüğüm kadarıyla onlarla birazcık sıkıntılı dönemler yaşayabilirsiniz. Kimseye borç vermeyin önümüzdeki zamanlarda. Maddi anlamda gerçekten sakladığınız para sizin için çok önemli. Eğer bir para saklıyorsanız o parayı gerçekten dikkatli yani saklayın, kimsenin göremeyeceği bir yerde. Bu sizin için çok kıymetli bu dönemde. Elinizdeki paranın yani değerini iyi bilin ve iyi yerlere saklayın. Çünkü elinizde fazla bir para olduğunu görüyorum. Bu paranın bir anda yok olması durumu var. Bununla birlikte ciddi anlamda sıkıntı yaşayabilirsiniz ve size gelen bu zarar insanlardan gelen bir zarar. Sizin yaptığınız bir hatadan kaynaklı değil. O yüzden elinizin altındaki paraya çok çok dikkat etmenizi size tavsiye ediyorum. Eğitim hayatınızla alakalı, kariyer hayatınızla alakalı yine aynı şekilde etrafınızla ilgili çok fazla bilgi paylaşımından kaçının. Gerektiği kadar tabii ki paylaşırsınız, paylaşımcı olursunuz ama bazı şeyler size kalmalı gerçekten. Buna dikkat edin dostlarım. Yeni bir yola çıkacaksınız demiştim ya, onlarda da hani böyle fikir alışverişi yaparken gerçekten tecrübeli insanlardan fikir alışverişi yapın. Herkese bahsetmeyin çünkü yani sanki insanlar önünüzü kapatmak için böyle sıra olmuş bekliyor yani kem göz nazarla birlikte. O yüzden ulaşana kadar kimseye bahsetmeyin. Ulaştıktan sonra da mümkün olduğu kadar paranızı elinizin altında iyi korumaya dikkat edin ve bu dönem, bu video ne zaman karşınıza çıktıysa dostlar, bu dönem kimseye borç vermemek konusunda dikkat edin, size tavsiyem dostlar. Şimdi kartlarımı topluyorum. Birazcık da aşk konularıyla alakalı bir açılım yapalım dostlar. Ben şimdi tekrar kartlarımı karıştırırken kanalıma abone olup videoyu beğenen sevgili Oğlak Burcu dostlarım için niyetlenerek kartlarımı karıştırıyorum. Siz de aynı benim gibi niyetlenebilirsiniz dostlar.
Şuraya bir evrenin mesajını bırakalım. Kartların bugünkü mesajını Oğlak Burcu için. Aa, kartlarım düştü. Şu an onların hepsinin anlamını size okuyacağım. Yani demek bakmak zorundayız. Zaten az önceki kartlar oldu çoğunluğu, biliyor musunuz? Şimdi aşktan ziyade önce şu bir genel mesajları diye bunları okumak istiyorum dostlar. Bu kartımızın kısaca okuyacağım. Çünkü bütün kartları okumam çok uzun sürür. Siz de sürer yani. Siz de <laughs> sıkmak istemiyorum. Bu kartım sizin zafer elde edeceğinizin, bu kartım da onu yine aynı şekilde tasdikliyor. Bu kartın gelmesiyle birlikte az önce anlamını söylemiştim. Bu karta baktığımızda ikili ilişkilerinizin iyiye yöneleceğini, bu karta baktığımızda yine az önceki gibi bir ihanet söz konusu olduğu, bu kartımıza baktığımızda aile yapınızdaki güzel gelişmelerin haberini veriyor. Aynı zamanda elinizin altındaki parayı dikkatli saklamanız konusunda da bilgi veriyor. Bu kartımızda yanınızdaki böyle dost sayılabilecek ya da gerçekten uzun zamandır ilişkiniz olan, evli olduğunuz kim olursa olsun gerçekten çok güvendiğiniz birisi olduğu ve bunun bir desteğinin olduğunu söylüyor. Bu kartımızla birlikte tek başınızda çok güçlü olduğunuzun haberini veriyor. Bu kartımız her zaman önünüze baktığınızı, geçmişe takılı olmadığınızı ve bu şekilde güzel ilerleme kaydettiğinizi söylüyor. Bu kartımız yine aile yapısındaki güçlüğü, güzelliği belli ediyor. Bu kartımız yeni bir hedef koyacağınızın ve bunun için çaba sarf edeceğinizi gösteriyor. Aziz kartında yine az önceki gelen kartı doğruluyor. Yani şu kartımızı. Ne kadar hızlı okudum böyle. Çok sıkmak istemiyorum dostlar sizi böyle. Kartlar madem böyle çıktı dedim, bir amacı vardır. Hatta direkt şöyle koyayım. Bunu birazdan söyleyeceğiz. Şimdi aşkla alakalı bakalım. İlk kartımızın sizin için söylediği şey güneş kartının çıkmasıyla birlikte ilişkisi olanlar için de olmayanlar için de çok güzel dönemlerin başlayacağını söylüyor. İlişki istiyorsanız da istemiyorsanız da gerçekten önünüzde aşk anlamında kalbinizin rahat edeceği, sıkıntılar yaşamayacağınız, şu an benim gözüm doldu biliyor musunuz mutluluktan. Hani diyorum ya bazen böyle fal bakarken sizin için hani gözüm doldu böyle kendimi hissettim diye. Çünkü arkadaşlar ben sizin yaşadıklarınızı, yaşayacaklarınızı hissettiğim için size söyleyebiliyorum ve şu an gözlerim doldu. Bunun mutluluk gözyaşı olduğunu biliyorum. İçim ferahladı. Sabahtan beridir fal bakıyorum, yoruluyorum dostlar böyle olunca ve herkesin enerjisi üstümde olunca bazen mesela mutsuz birininkine fal bakınca ben de mutsuz oluyorum. Ama şu an çok rahatladım. Gerçekten evli olanlar için de, ilişkisi olmayanlar için de, ilişkisi olanlar için de aşk hayatınızda çok güzel gelişmelerin olacağının haberini veriyor. İlişkisi olanlar için şunu söylemek istiyorum dostlar. Evren tarafından ilişkinizin kutsandığı ve gerçekten önünüze hayırlı, güzel günlerin çıkacağını, birbirinize olan güveninizin, bağlılığınızın artacağının haberini veriyor. Gerçekten ilişkinizdeki en güzel zamanlara doğru adım attığınızın haberini de yine güneş kartım veriyor. İlişkisi olmayanlar için şu anda hoşlandığınız biri varsa onunla olma ihtimaliniz %99 diyebiliriz. Gerçekten çok yakında yani o kişiyle tanışacaksınız, konuşacaksınız.
Çok yakında, yani ilişkisi olmayanlar için de bir ilişki olduğunu söyleyebiliriz. Bu kartımıza baktığımızda dostlar, şöyle şunları da yanına açmam gerekiyor. Kartın tam anlamını söyleyebilmek için. İlişki açısından sizin çok fazla çaba sarf etmeniz gereken bir durum söz konusu olmayacak. Sebebi ne? Sebebi dostlar, ilişkinizin zaten güzel olması. Zaten birbirinize uyum sağlayabilen bir yapınız var. Bundan kaynaklı da siz ilişkiyi ayrıyeten yürütebilmek için zorluk çekmeyeceksiniz. Yani gerçekten kader sizin için en güzel ilişkiyi hazırlıyor. Şu an ilişkiniz yoksa çok yakında tanışacaksınız ya da hoşlandığınız birisi varsa %90 onunla olacaksınız. Şu an evliyseniz ya da sevgiliyseniz ilişkinizin gerçekten aynı şekilde devam edeceğini, birbirinize güveninizin artacağını söyleyebiliriz dostlar. Yani aynı şekilde devam edecek. Birbirinize karşı bir güvensizlik ya da sevginizde bir azalma olmayacağının haberini vermek isterim öncelikle. Ve biraz daha geleceğe bakacak olursak da önünüzde bir sürü kısmet var. Bu kısmetler arkadaşlar, İlişkisi olmayan insanlar için böyle ilişki açısından kısmetlerin gelebileceğinin haberi olabilir. Ama sizin aklınızda zaten bir kişi olacak. O bir kişiyi geldiği an tanıyacaksınız. O yönden sıkıntı etmeyin dostlar. Evli olanlar, sevgili olanlar için, hatta yine ilişkisi olmayanlar için anlamında söyleyecek olursak bu kartımın, yani gerçekten mutluluk, huzur, hayatınızda güzel güzel yollar çıkacağı, bu yollarla ilerleyeceğiniz ve bu sırada gerçekten ilişkide olduğunuz kişinin sizi destekleyeceği anlamını da veriyor ve tek başınıza güçlü olduğunuzun anlamını da veriyor. Az önce çıkan kartların bir tanesinde bunu söylemiştim. Gerçekten aile yapısına ya da ilişki açısından sevgilinizle ya da yeni olacak sevginiz olan kişiyle alakalı. Hani birbirinize ne kadar bağlı olsanız, bir yolda ilerleseniz de gerçekten kendi başınıza da çok güçlü, kuvvetli olduğunuzun ve kendi kararlarınızı her zaman kendinizin verebildiğinin ispatı bu kartlar bize bu mesajları veriyor. Son olarak evrenin mesajını açalım. Evrenin mesajı: hiç durma, devam et, korkma, endişe etme diyor dostlar. Çok güzel bir kart. Ben de Oğlak Burcu'yum. Ben şu an bu kartı görmekle birlikte ben de rahatladım. Ben normalde kendime fal bakamıyorum bu arada ama size niyetlenerek bakıyorum. Sizinkini de ben yine kendime alıp kabul ediyorum. Umarım öyle olur. Onun dışında işte güzel devam et diyor, endişe etme diyor, sıkıntılı durumlar içerisine girme. Sen devam ettikçe kısmetler senin ayağına gelecek ve sen de onlara gideceksin tabii ki de. Sadece oturduğunuz yerden değil, sizin çabanızla gideceğiniz kısmetler var ve onları elde edeceğiniz anlamına geliyor. Hayatınızı kendiniz çiziyorsunuz, kaderinizi kendiniz çiziyorsunuz. Sizin yaptığınız seçimler sizin kaderinizi etkiliyor dostlar. Gayet güzel bir fal olduğunu düşünüyorum. Özellikle kartların mesajları çok güzeldi. Hepsini gerçekten birer birer dikkate almanızı size tavsiye ederim dostlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Ve yani destek olmak için yorum yaparsanız da çok çok mutlu olurum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aldım kabul ettim yazabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bu arada Instagram ve Twitter hesabımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.